Merhaba, Tarotçu Meltem'desiniz. Şimdi Koç ve Boğa'ya baktık. Sırada ne var? İkizler Burcu'nda var. Sıra İkizler Burcu'nda. Ara vermeden devam ediyorum. Evet, İkizler Burcu'na. Ama videoları kısa kısa atmak istedim. Herkes kendi burcunu dinlesin. Evet, İkizler Burcu için tarotlarımız. Bakalım neler söyleyecek İkizler Burcu. İkizler 1, İkizler 2, İkizler 3, İkizler 4, İkizler 5, İkizler 6, İkizler 7, İkizler 8, İkizler 9 ve İkizler 10. Bakalım İkizler Burcu neler yaşayacaklar. İkizler, İkizler 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İkizler Burcu para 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 diyor Napolyon gibi. <laughs> Evet. İkizler Burcu'nun para dediğini gördüm. İlk kartım buydu. Yani yine para. <laughs> Para, evet, para çok önemli tabii ki de. Hiç sevgi, aşk düşünmüyor muyuz acaba? Evet. Burada bir beraberlik var ama beraberlikler bitmiş olabilir ya da artık beraberliğin üstünde parayı görüyor olabilirsiniz. İkizler Burçları maddiyat diyor. Evet. Diyor ki İkizler Burcu, benim maddiyatım iyi olursa ben eğlenirim de gezerim de her şeyi de yaparım. Aman aşk da neymiş <laughs> diyor bazı İkizler Burçları genel anlamda. Evet, gerçekten de güçleneceğiniz bir dönemdesiniz. Paraya kavuşacağınız, oturduğunuz yerden para kazanacağınız ya da işte faiz, bir şeyin faizi gelecek, bir şeyin getirisi gelecek size. İş yaşamınızda getiriler gelecek ve bu getirilerle birlikte zengin olacaksınız İkizler Burçları. İşim yok Meltem Hanım, ne parasından bahsediyorsun diyen İkizler Burcu varsa güçleneceksiniz. Bir şekilde bir işe kavuşacaksınız. Bir iş teklifi gelebilir. Güzel şeyler olabilir. Hayatınızda parayla ilgili gerçekten de inanılmaz mutlu olacağınız bir dönemdesiniz. Hatta bunu arkadaşlarınıza yiyip içebilirsiniz. Ailenize, dostlarınıza yiyip içebilirsiniz. Yani paraya kavuştukça da parayı da harcayacaksınız. Harcayacağınız, eğleneceğiniz, eğlenceli geçecek bir dönemdesiniz. Bunu söyleyebilirim. Ve sevdiğiniz bir insan varsa biraz uzakta, biraz mesafe var. Ya da aranızda eşinizle, partnerinizle mesafeler girmiş. Başka insanlar demiyorum, aldatma gibi şey değil bu. Ama soğukluk, görüşememek. Belki sevgiliniz vardı, uzağa taşındı, uzağa gitti. Ya da eşinizle aranızda bir aileden sebepten, bir problemden, işte belki sizin bir harbi parmağı savurmanızdan ya da işte para harcamanızdan, parayla ilgili mevzular geçti. Eşiniz ya da partnerinizde biraz soğukluk girmiş araya. Biraz aşkı alevlendirmeniz gerekiyor. Hayatınıza aşkı katmanız gerekiyor. Ha, aşkım yok diyen bekarlar. Aşk için birazcık sizin mücadele etmeniz gerekiyor. Sizin koşturmanız, sizin bir yerlere gitmeniz, sizin mücadeleyi bırakmanız gerekiyor. Çünkü hiç sevgi, aşk <laughs> görmedim, o yüzden söylüyorum. Hep para odaklısınız, hep iş kariyer odaklısınız ya da benim bahtım bundan açıldı diyenler olabilir.
Evet ama çok güçleneceksiniz. Çok güzel. Uyanmışsınız para konusunda. Belki de bundan paraya çok kavuşuyorsunuz. Diyorsunuz artık uyanığım. Dolandırılmayacağım, kandırılmayacağım. Artık işte paranın üstüne para koyacağım, yatırım yapacağım, biriktireceğim. İkizler Burcu böyle bir dönemde olabilir. Yani eline bir fırsat geçecek ve bu fırsatı iyi değerlendireceği bir dönemde. Bunu söyleyebilirim. Mücadeleye devam ediyor tabii ki. Güçlü de, güçlü bir dönemde. İş ve kariyer anlamında güçlü bir dönemde. Dediğim gibi sadece biraz sevgiyi azaltmış. Ya sevgi olsa da olur, olmasa da olur. Eşim olsa da olur, olmasa da olur diyenler olabilir. Para odaklı yaşıyor <laughs> daha fazla. Ya da gitti sevginin hiç umursamıyorsun artık. Hani diyorsun ki aman gelse de olur, gelmese de olur diyen ikizler burçları duyuyorum sanki. Evet, bir de ben İskambil bakmak istiyorum hemen. Çünkü giden sevgililere bakmak istiyorum. Merak ettim açıkçası ben de İkizler Burcu'nun giden sevgilileri geri dönecek mi diye. Haber gelmiyor yardan diyor ya, haber geliyor yardan. Sohbet edeceksin. Güzel sohbetler var. İşle ilgili sohbetler olabilir. Bir şekilde haber alacaksın ondan, merak etme. Haberler gelecek, bu seni mutlu edecek. Onun iyi, belki bazıları platonikçe seviyor, onun iyi haberlerini alacak. Bir şekilde haberler gelecek ve çok mutlu olacak haberlerini alınca. İyi haberler de mutlu eder ya seven insanları. Öyle bir şey olabilir. Ya da eşinizle ilgili iyi haberler gelecek, siz mutlu olacaksınız. Eşi ya da partneri olan ikizler burçları varsa. Onların başarısı, onların zenginliği belki sizi mutlu edecek. Evet. Şimdi İkizler Burcu için Tarotcu Meltem kartını soruyorum. Öncelikle ne diyoruz? İş diyelim. İş geçti içimden. Diyor ki kısmetlerin kapanmış, büyü var, sana büyü yapılmış. İşle ilgili büyüden dolayı kısmetlerin kapanmış ve blokajlar olmuş işinde. Büyü yapılmış çünkü. İş, kariyerde böyle sıkıntı var. Aşk diyelim. Aşkta akıl akıldan üstündür. Çok yaşayan bir aile büyüklerine danış, fikir almalısın. Boşanmak mı istiyorsun eşinden? Aile büyüğüne danış. Ya da işte mesela bizlere danışabilirsin. Bir şekilde bir kafanda bir soru işareti varsa aşk hayatında bir şekilde büyüklere, senden büyüklere, senden bilgililere danışman öneriliyor. Çünkü kafanda soru işaretleri varmış. Evet, İkizler Burcu, bakalım sağlık diyelim, sağlık olmadan olmaz. Zafer, ödüller ve hediyeler seninle, paran artacak, terfi olacaksın. Sağlığın da gayet yerinde ve diyor ki para arttıkça keyifli olacaksın ve sağlığın da yerine gelecek. Evet, parayla birlikte sağlık da güzelleşecek diyor. Evet, bakalım. Sendi kartı ne diyor bakalım İkizler Burcu'na. İkizler Burcu Sendi kartı senin için ne söylüyor bakalım. Sendi kartı 1, 2, 3, 4, 5. Evet.
İş, eş. Şamuel seninle. Baş melek Şamuel. Diyor ki iş ve eş. Bak. İş, eş. Yani eş olmayanlar eş bulacak. İş olmayanlar iş bulacak. Ama ne diyeceksin? Baş melek Şamuel bana yardım et bu konuda diyeceksin. O sana yardım edecek. Gerçekten hayalindeki insanı sana getirecek. Gerçekten hayalindeki işi sana getirecek. Müjdeli haberler var. Gabriel de seninle. Melek, baş melek Gabriel. Biliyorsun melek enerjisi kullanıyorum ben. Melek enerjisi olmadan olmaz. Melekler seninle bu dönem ama iş, eş anlamında. Yani hem iş hem eş isteyenler var. Ya da işinde başarı, eş ilişkisinde partneriyle arasındaki problemlerde başarı isteyenler var. İkisi de meleklere bağlı. Diyor ki Şamuel ve Gabriel'e dua edeceksin. Gabriel diyeceksin. Baş melek Gabriel gel bana bu müjdeli haberi ver diyeceksin. Ya da baş melek Şamuel gel bana eş ver diyeceksin. O sana işte de eşte de yardımcı olacak. Evet, bunun enerjisini kullanabilirsin. Bu anlamda blokajların var. Bunları çözebilirsin. Takdir edilmek istiyorsun. Haklısın. Herkes takdir edilmek ister ama partnerin, sevgilinin seni takdir etsin istiyorsun. Ve bu nedenle bazen zaman zaman İkizler Burcu da takdir edilmediğini gördüğü için ailesi olabilir, işte eşi olabilir, partneri, sevgilisi olabilir. Bu yüzden de biraz zaman zaman üzülüyor. Diyor ki ben takdire şayan biriyim. Ben takdir edilmeliyim. Ben bunu başardım. Ben bunu başarabiliyorum, yapabiliyorum. Birisi de desin ki helal olsun ya sana, süpersin, harikasın desin. Böyle bir takdir, bir şey bekliyor. Yani iş yaşamında olabilir, patronu olabilir, eşinden olabilir. Bir güzel sözler bekliyor İkizler Burcu bu dönem. İkizler Burcu partneriniz varsa önemli bence. Takdir edin onları. Evet. Çok doğal bir şey bu takdir edilmek istemek. Şimdi melek kartlarımı soracağım. Meleklere bakalım ne diyor melek kartlarım. Uzun zamandır melek kartlarımı da kullanmıyordum. Diyor ki önden git, ne yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın yolunda etrafındakilere yol göster. Harika çıktı. Değişimi kucakla diyor. Yenilikler olacakmış hayatında İkizler Burcu. Bu değişim, bu yenilikler sana iyi gelecek. Kendini ifade etmeni sağlayacak bu yenilikler. İçindeki bilgiyi dinle. O bilgelik sende var. Senin sessiz ve bilgi olan parçan doğru yolu biliyor. Zaten diyor sen o kadar bilgilisin, o kadar birikimlisin. Her şey hakkında bilgi sahibisin ki hani biraz biraz her şey hakkında bilgi sahibisin. Bu bilgi tarafını öne çıkarırsan zaten neyin ne olduğunu göreceksin. Yaşamın daha kolay olacak diyor.
Ve özgürlük, tüm kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et. Meleklerin bunun için çalışıyor. Yani bu bizim korona ile ilgili de kısıtlama olabilir. Belki seni kısıtladı, bir takım şeyleri yapmanı zorlaştırdı. Ama özgürleşeceğin bir zamana geleceksin, merak etme diyor. O zaman özgürleştiğinde kendini daha iyi hissedeceksin ve bereketi gelecek hayatın sana, hayat sana bereket sunacak diyor. Sağlığında da gayet iyisin. Bu sağlığın için bile şükredebilirsin. Çok güzel çıkmış. Bakalım aşk sözcükleri neler diyor. Bunları böyle alayım. Siz göremiyorsunuz tabii ki. Ben buradan bir tane seçeceğim. İkizler Burcu için evet. Bir tane seçtim. Ah, sen varsın ya huzurluyum diyor İkizler Burcu. Sen ben eşittir hiçbir şeyiz. Görüyor musun? Hiçbir şeyimsin diyor. Yani bazı İkizler Burcu şöyle düşünüyor. Huzurumsun ama aynı zamanda hiçbir şeyimsin. Yani bir işe yaramıyorsun demek istiyor galiba. Sevmek, sevdiğini haykırmaksa eğer seni seviyorum diyor. Harika çıkmış. Bu kartlar zaten pozitif kartlar. Hepsi kötü bir kart değil. Aşk sözcükleri. Aşkın olduğu yerde kötülük olmaz çünkü. Aşk sözcükleri diyor ki her şey çok güzel olacak. Huzurumsun, huzurluyum senin yanında diyor. Partneriniz, sevdiğiniz İkizler Burcu. Onlara siz diyorsunuz. Diyorsunuz ki huzurluyum. Senin yanında huzurluyum. Bundan dolayı da şükredin, mutluluğunuzu devam ettirin diyorum. Evet. Aşk sözcükleri de böyle söylüyor. Aşk enerjisi böyle sizlere. Sırada ne var? Yengeç burcu var. Yengeç burcu enerjisi. Bakalım yengeç burçlarına neler söyleyeceğiz. Yengeç burçları. Tarotçu Meltem'desiniz. Yengeç burcuyla devam ediyorum. Evet, yengeçler. Tarotlarımı birazcık karıştırmak istedim yengeç burcu için. Yengeçler bakalım. Yengeç 1, yengeç 2, yengeç 3, yengeç 4, yengeç 5, yengeç 6, yengeç 7, yengeç 8, yengeç 9 ve yengeç 10. Bakalım yengeç burçları neler yaşayacaklar. Şunu yine buraya koyayım. Yengeç burçları. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wow, wow, harika Yengeç burcu. Güç bende artık He-Man diyor. Hani vardı ya o. Güç bende artık He-Man. <laughs> Evet, böyle bir şey var. Yani güçlendiğini hissediyor yengeç burçları. Üzüntü, keder geride kaldı. Artık bitti diyor. Romantik ilişkiler başlamış. Artık yani romantik dakikalar, korkulardan arınmalar. Bazıları aldatılmaktan korkuyordu belki. Bir takım korkular vardı içinizde. Bu korkularla barışmışsınız, yüzleşmişsiniz yengeç burçları. Yani psikolojiniz güzel olmuş diyebilirim. Güzel bir dönemdesiniz. Enerjiniz yüksek. Başarabilirim duygusu çok fazla.
Ama yoruluyorsunuz, iletişimde yoruluyorsunuz. İletişimle ilgili iş yapanlar olabilir içinizde yengeç burçları. Yani çok konuşup da konuşmayla ilgili iş yapanlar çok yorucu bir dönem sizi bekliyor. İletişimle ilgili iş yapanlar, insanlarla uğraşanlar yani. Biraz para konusunda zorlanma var yengeç burcunda. Diyorsunuz ki param bitti, param kalmadı, ben nasıl bu ayı geçireceğim diyen yengeçler var. Para konusunda mahkeme yapıyorsunuz. Şunu almasaydım keşke, tüh şimdi sırası mıydı diyenler var. Yeni bir araba almış olabilirsiniz. Yeni bir eşya almış olabilirsiniz evinize. Sıkıldınız, bir şey aldınız, bir şey yaptınız ama diyorsunuz ki niye harcadım, keşke harcamasaydım, keşke almasaydım diye pişmanlıklar duyabilir. Ha almadıysan da dikkat et, alırsan pişmanlıklar yaşayabilirsin. Bu dönem senin için alışveriş için doğru zaman değil yengeç burcu. Evet, dediğim gibi romantik dakikalar yaşayacaksın. Sevdiğinle, partnerinle, eşinle. Sana sürpriz bir şeyler yapabilirler. Yani mutlu edebilirler seni. Mutlu olacağın romantik dönemlerdesin. Bazı yengeçler nişanlanabilir. Bazı yengeçler sevdiği insana kavuşabilir. Harika, eğlenceli şeyler görüyorum yengeçlerle ilgili. Güzel, başarılısın. Kuyruğu dik tutmuşsun havada. Hani böyle yıkılmamışsın. Yıkılmadıkça da zafer elde etmişsin. Ödüller elde etmişsin. Çok yorucu bir dönemden geçmişsin. Yengeç, inanılmaz yorulmuşsun. Yani diyorsun ki çok yoruldum. İnanılmaz yoruldum. Aşk hayatında çok yoruldum diyen yengeçler var. Eşiyle çok uğraşmış, yorulmuş olan yengeçler var. Yani aile hayatıyla çok yorulmuş yengeçler var. Çok yoruldum. Meltem Hanım öldüm, bittim diyenler var. Şu anda hissediyorum onların da enerjisini. Ama gerçekten de sorumluluklarınız arttıkça siz daha başarılı olacaksınız. Merak etmeyin. Böyle tembellik size göre değil. Bence çalışın. Boş verin. Çalışmak, çalışma hayatı size iyi gelecektir. İşsiz olanlar da çok yorucu bir iş hayatına adım atabilirler. Sağlığınız, bel sağlığı, kemik sağlığı, işte yorgunluktan kaynaklanan, stresten kaynaklanan şeyler olabilir. Bu tür diş, kemik, bel fıtığı olanlar özellikle dikkat etsinler lütfen. Ağır bir şey kaldırmasınlar. Bu tür şeyler gündemde olabilir. Romatizma hastalıklar gündemde olabilir. Bu tür hastalıklara karşı dikkat etmeniz için uyarıyorum sizleri. Onun dışında bir problem görmüyorum. Evet, yengeç burçları. Şimdi bakalım Sandy kartı ne söyleyecek? Sandy enerjisine bakalım. Sandy. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane. Güçlü olacağım dönemdesin. Güçleneceksin. Kesinlikle aslan gibi bir gücün olacak. Ama sen de yine Mikail'den yardım iste. Başmelek Mikail de her şeyin Yani yolunda gitmesine yol açar. Melek enerjilerinden yararlan. Melekleri çağır yanına. Sevgini yolla. Etrafındaki insanlar üçkağıtçı, yapacak bir şey yok. Yengeç burcu, sen ne kadar iyi olmaya çalışsan da eşin üçkağıtçı, ailenden fertler, abin üçkağıtçı, yengen üçkağıtçı. Yani aile fertlerinden üçkağıtçılar var. Sen iyi olsan da onların üçkağıtçılığı, hilekarlığı yüzünden sen de o şeydesin, o çukurdasın. Yani çıkamıyorsun oradan. Anlatabiliyor muyum? Sen ne yaparsan yap, iyi de olsan etrafındaki insanlar hilekar olduğu için yine üzülmeye devam edeceksin. Bunu söylüyor kartlar ne yazık ki. Sen ne yaparsan yap, insanlar nankör Yengeç burcu. İnsanlar hilekar. İnsanlar üçkağıtçı. Ondan dolayı da bu hilekarlıklarla yüzleşeceğin bir dönemdesin. Bundan dolayı belki üzüntün olabilir ama onun dışında gayet güzel çıkmıştı zaten. Bekarlara da evlilik çıkmıştı. Evet, Tarotcu Meltem kartı ne diyor? Bakalım iş diyelim. İş, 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 iş. Nazara geliyorsun. Nazarlara dikkat et lütfen iş yaşamında. Önemli bir etki. Bakalım nazar değiyor yaptığın işlerde, şeylerde. Yani nazardan dolayı da işlerin kapanabilir, kısmetlerin kapanabilir. Dikkat et. İş ve kariyer baktık. Sırada ne var? Aşk diyelim. Aşk olmadan olmaz. Boşanmak görünmüş diyor. Evli olmayan çiftler için ayrılık var. Yani bir takım dedim ya, hilekarlıklarla karşılaşacaksın sen iyi olsan da. İşte birileri bir şeyler söylüyor olabilir, yalanlar söylüyor olabilirler. Bunlarla karşılaşınca da belki yüzleşince de üzüleceksin. Bazı insanlar için, hepsi için değil, genel bir fal bu. Bazı yengeç burçları çok duygusal olduğu için küçük bir yalan da olsa ailede, yuvada bir şeyde işkillenecek. Yani böyle sorun yaratacak ve boşanmayı belki düşünecek kafasında. Bu zaten böyleydi, değişmedi. Cimriydi, kötüydü, kötü kalpliydi, hilekardı gibi düşünebilir. Evli olmayan çiftler için de böyle şeyler söz konusu. Yani biriyle mesajlaşmasını, bir şeyini görüp karşısındaki partnerinin biraz sıkıntılar yaşayabilir. Evet bakalım sağlık diyelim. Sağlık. Dua et, dua kapılarını açık. Sağlığın için dua et, şükret. Harika çıkmış. Dua kapılarını açık. Daha ne olsun? Yani çok güzel bence. Giden sevgililer geri dönecek mi diye bakalım. İskambillere bakalım. İskambil, İskambil 3, 4, 5. Bir tane daha alacağım. Hadi sizin için bir tane daha alayım. Aa, hastalık. Korona mı oldu acaba giden sevgilin? Şimdi aşk var arada, haber var. Ama bunun hastalığının haberi, yakınının birinin hastalığının haberini alabilirsin. Hayatında beklenmeyen değişiklikler olmuş. Hastalıktan sonra bu insan değişmiş olabilir. Bazıları hastalanıyor, bakış açısı değişiyor hayata. Bu tür şeyler yaşıyor olabilir. Yengeç burcu hastalıktan sonra gelen haberler, yani geri dönüşler var. Aşk da var arada. Daha ne olsun, bence güzel. Yani geri dönerse seninle uyumlu olmaya gayret gösterecek eski sevgilin. Bunu söyleyebilirim.
Evet, bakalım melekler ne diyor Yengeç burcu için? Bir yengeç bir mucize bekle diyor. İki yengeç dünyana ışık ver. Üç yengeç beklemeyi öneriyor. Sabırla bekle diyor. Dört yengeç güç sende. Ve son olarak beş yengeç. Bakalım beş yengeç ne diyor? Akışta ol. Bırak seni gideceğin yere akış götürsün. Direnmek seni zorlar ve geciktirir. Yani sen zaten güçlüsün diyor. Ya kuşkulara yer verme hayatında. Acabalara yer verme. Bunlar seni gidişini zorlaştırır. Blokaj getirir acabalar diyor. Net ol, emin ol ve yolunda yürümeye devam et. Zaten bir mucize olacakmış. Melekler seninleymiş. Melekler yanında olduğu için sana mucizeler de göstereceklermiş. Harika çıkmış Yengeç Burcu bence. Çok güzel bir fal. Evet, ikizler ve yengece baktık. Ne diyoruz? Tarotçu Meltem'de kal, sağlıklı kal, mutlu kal, güzel dostluklarla kal, aşkla kal ve her şeyden önemlisi Tanrı'yla kal. Hoşça kal.